Arkadaşlar merhaba. Pembe Mavi Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük bir örnek çalışması yapmak istiyorum. Örneğimi bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Bir sırada oluşan güzel çıtı pıtı, kolayca yapabileceğiniz, yeni öğrenenlerin bile kolayca yapabileceği bir örnek olacak. İplerim Nakolux Minnoş. İplerim reklam değil arkadaşlar. Tamamıyla bir tavsiyedir. 208 numara beyaz rengimiz, 184 ise sarı rengimiz. Şimdi bir de şiş numaramızı verelim. O da 3,5 numara. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Şişimize şöyle sıkıladım ve 20 zincir yapacağım. Çok sıkı değil, orta kıvamda bir zincir oldu. Şöyle hafifçe döndürdüm arkadaşlar. Tunus işi biliyorsunuz kıvrılma yapan bir örgü. Bunu mümkün olduğunca azaltmak için şöyle ikinci ilmeğimi alıyorum. Yarım daire döndürüyorum hemen ve buradan ilmeklerimi çıkartmaya başlıyorum. 10. Yavaş yapmaya çalışıyorum. Bilmeyenler için. 10, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 ilmeğimi şöyle attım ki bakıyorum net mi, net görünüyor mu? İlk iki ilmeğimi beraber aldım arkadaşlar. Sonrasında teker teker ilmeklerimi alarak geriye dönüyorum. Son ilmeğim kaldı ve diğer rengime geçeceğim.
Şöyle sıkarsak tamam. Şimdi örneğimizi göstereyim. İlk ilmeğimi aldım ve bir zincir ördüm arkadaşlar. Sonrasında iki ilmeğimi beraber aldım, ördüm. Beraber aldım, ördüm. Diğer iki ilmeğimi geçiyorum. Beraber alıp örüyorum. İki ilmekten tekrar iki ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Dediğim gibi kolay, herkesin rahatça yapabileceği bir model. Sıra sonuna geldim. Son ilmeğimi aldım ve onun da üzerine bir ördüm ve ilmeğimi çektim. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk iki ilmeğimi beraber aldım ve geriye doğru geliyorum. Geriye gelme işlemi sanki zincir çeker gibi, gördüğünüz gibi ilmekleri tek tek alıyorum. Son ilmeğime, son iki, gördüğünüz gibi son ikiyi renk değiştirirken bu şekilde yapıyorum ve bir örüyorum, üzerine ördüm. Şimdi tekrar aynı işleme devam ediyorum. Şöyle ipimizi biraz alalım. İki ilmeği alıyoruz, iki ilmek çıkartıyoruz üzerinden. Lütfen ilk ve son ilmeklerde diğer örneklerde ördüğümüz gibi bir tane örmeyi unutmayalım, yoksa başta ve sonda çekme yapabiliyor. Şöyle şimdi tekrar geriye doğru gelelim.
Son bir ilmeğim kaldı. Tekrar renk değiştiriyorum. Sarı rengime geçiyorum. Bir ördüm. İki ilmekten bir ördüm. Tekrar bir ördüm. İki ilmeğimi çıkardım. Gördüğünüz gibi Tunus işi her zaman keyifli ve çabuk üreyen bir örnek. Hızlıca örebiliyorsunuz. Siz de deneyin arkadaşlar. Hani hiç örmekten çekinmeyin. Sürekli ördüğünüzde çok muntazam olabiliyor. İlk zamanlarda biraz zorlanabilirsiniz. İlmekler boyutları, ilmek uzunlukları, geri gelişleri biraz değişik olabilir. Ama sonrasında öğrendikçe inanın o kadar keyif alacaksınız ki. Şimdi bir sıra daha beraber örelim beyazımızı. Şöyle biraz bol almışız. Sıkıladım. Aslında arkadaşlar o kadar istedim ki bu yaz biraz daha size videolar çekeyim. Elbise örmeyi çok istedim mesela. Ama inanın yaz örgüde yazın biraz daha örgü hafifler gibi düşünülüyor ama kıştan aldığımız bazı siparişlerimizden dolayı yazında yoğun çalıştık. Bu bizim için iyi bir şey ama yapmak istediklerinizi yapamıyorsanız huzursuz oluyorsunuz inanın. Son ilmeğimizi de alalım, bir örelim. Gördüğünüz gibi burada kıvrılma mümkün olduğunca azaldı. Hatta şu an hiç yok. Şöyle bir de sizin için daha önce ördüğüm vardı. Onu göstereyim size. Gerçekten güzel olacak. Yani bunu lütfen yeleklerinizde, hırkalarınızda deneyin. Bana resimlerini de atarsanız çok mutlu olurum.
Yapmak isterseniz çok zevkli. Kesinlikle yapın derim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. İyi çalışmalar, iyi günler.